5 tane sorumuz var. Lütfen siz de kendi evinizde düşünün bakalım hangisine cevap vereceksiniz. Eşiniz aniden yeni kıyafetler alıp, yeni müzikler dinleyip, konuşurken yeni kelimeler kullanmaya başladı mı? Evet, emin değilim, hayır.
Yani hep Türk sanat musikisi dinleyen adam tuttu fırlattı kalbimi diye evde zıplıyorsa, bu kıyafetler çok böyle değişik değişik böyle gençler böyle saçlar, şapkalar falan değişiyorsa risk, ilk risk görüntüsü ortaya çıkıyor. O yüzden ani değişiklikler hayatında bir şeyin değiştiğini de gösteriyordur ve bu onu değişmeye motive edebilecek kadar güçlü bir değişikliktir. O yüzden bu madde önemli. Önemli bir soru.
Yani hep somurtup oturan adam ıslık çalarak dolaşmaya başladıysa.
Keyfi yerindeyse, müzikler, onu bir anda böyle aynanın önünde kendine şöyle bakarken, şöyle bakarken, şöyle saçlar, saçlar. Bu değişiklikler biraz bizde ufak bir soru işareti uyandırıyor maalesef. Değişiklik.
Bunu ne kadar süre gözlemek lazım?
Yani bunun süresi karşımızdaki kişiyle alakalı. Şimdi böyle çok net, çok kemikleşmiş özellikleri olan insanlar. Bu özelliklerinden farklı davranıyorlarsa onların zihinlerinde değişmelisin, kendini farklı göstermelisin gibi bir düşünce belirmiş demektir. İşte bunun nedenini öğrenmekte fayda var. Birçok nedenden kaynaklanabilir ama kişinin kendini hangi alana açmaya çalıştığını bu süreçte anlamamızda fayda var. Birinci soru açıdan davranışsal boyutta bu riskin olup olmadığını gösteren bir soru. Önemli bir soru. Buradaki boyut davranış boyutu.
Peki.
Kişinin davranışları değişti mi boyutu?
İkinci soru. En son ne zaman birbirinize sarılıp oturdunuz? A. Bir aydan fazla oldu. B. 1-2 hafta içinde. C. Son 3 gün içinde. Ne zaman birbirinize sarılıp oturdunuz?
Ya ne zaman dokundunuz, ne zaman sarıldınız? Ne oluyor? Tehlike başlıyor uzaklaşırsanız. Mikrofon, Aytuğ mikrofon alabilir miyim? Hemen soralım bakalım. En son ne zaman birbirinize sarılıp oturdunuz? Şöyle hemen uzatır mısınız mikrofonu? Ayağa kalkın lütfen. Buyurun.
Bir aydan fazla sürmeye başlıyorsa demek ki tehlike başladı. Bir ilişkide uzaklaşma sinyalleri çalıyor demektir yani bence.
Evet.
Ziller çalmaya başlıyor demektir.
Evet.
Peki devam edelim sorumuza. Üçüncü soru.
İlişkinin başladığı zamanı düşünürseniz, o hiç ayrılamama, o eller, gözler, sarılma, hiç ayrılmak istemezsiniz, hep böyle bir temas istersiniz. O zaman içerisinde artıyorsa ve bir anda çok fazla olarak değişiyorsa ikinci risk alanımız bu. İlkinde davranışsal boyutta baktık. İkincisi ise işin duygusal tarafı. Evet. Duygusal olarak yakınlığımızı ölçen bir şey bu.
Peki.
Sarılıp oturma konusu.
Üçüncüye geldik. Eşiniz internet yazışmalarını ve telefon SMS'lerini okumanızdan rahatsız olur mu? A. Her zaman olur, şifrelerini saklar.
B. Sadece bilgisayar ya da telefon mesajlarına izin verir. C. Her ikisini de rahatça gösterir.
Sosyal paylaşım ağlarının kullanmasında, yaptığınız meslekte, aile görüşmelerinde, aile terapilerinde çok fazla kıskançlığın kökenine yerleşen bir şey haline geldi bu sosyal paylaşım ağlarının kullanımı. Şimdi şunu öğütlüyoruz, şunu söylemekte fayda var. Evlenen iki insanın özel de birer hayatı var. Yani evlenip de bir sistemin içine girdiğimizde hala bir birey olarak da sınırlarımızı korumamız lazım. O yüzden şöyle bir karar alınmalı. Biz Facebook şifremizi şuyu buyu şifreli halde mi tutacağız yoksa paylaşacak mıyız? Paylaşma kararını verdikten sonra bir anda bunu şifreliyorsak orada bir problem oluyor. Yani yine orada gördüğümüz şey bir değişim. Esasında burada problem sosyal paylaşım ağlarını özel olarak, bireysel olarak kullanmak değil, bu kullanım şeklinin değişmesiyle ilgili bir soru işareti aklımıza gelmeli burada.
Yani ani değişikliklere dikkat etmek lazım özellikle.
Ani değişiklik burada yine, evet.
Peki, cep telefonu çaldığında eşiniz nasıl davranır? A. Yanımda açmaz. B. Odadan çıkıp açar. C. Yanımda rahatlıkla konuşur.
Buyurun.
Cep telefonu da şu açıdan önemli. Cep telefonu bizim dışarıya açılan kapımız artık. Yani dışarıyla bağlantımız o. Evdeyken bizim dışarıdaki ilişkilerimizi bir nevi evden izleme şansı bulduğumuz bir şey. Yine burada da kişilerin cep telefonu ilişkisindeki değişim önemli. Cep telefonu çaldığında rahat rahat açıp konuşan, hiçbir sorun taşımayan, her evin ortasında bırakan bir kişi, odanın ortasında bırakan bir kişi bir anda değişip cep telefonu çaldı, uygun olmayan biri aradı, o bir panik halidir. Sağa iki adım, sola bir adım, hızlıca kızarıp terleme, <laughs> dışarı koşarken kapıya bir çarpma, açıp çıkıp sessizce konuşma bir anda pozisyon alıp. Şimdi bu tür bir değişim görüyorsanız problem orada. Ama bu kişi,
Pardon, böyle bir şey görüyorsanız kocanızın zekasını da bir kontrol ettirin derim ben.
tabii canım anlattığım şey biraz öyle yani. Kapıya çarpma da öyle, özellikle öyle orada iz çıkıyor. Ama bu kişi zaten cep telefonunu yine özel kimliğinin bir parçası olarak evde iş görüşmeleri yapabilir. İş görüşmeleriyle ilgili telefonlar gelecek olabilir. Bunu eşiyle ve ailesiyle paylaşmak zorunda değildir birisi. Her zaman telefonunu alıp da belki de ailesini, karısını, eşini, kocasını rahatsız etmemek için dışarı çıkma alışkanlığı olan birinden şüphe etmek diye bir şey demiyoruz. Buradaki yine değişim önemli. Telefonla çok özgür, rahat, sizin önünüze tamamen her şeyi açan bir kişi aniden değişip telefonla bu garip davranışları yapıyorsa orada yine kafamızda bir küçük soru işareti oluşuyor.
Hemen son soruyu sorayım müsaade ederseniz. Eşiniz kendisiyle ilgilenmemenizden şikayet eder mi? Sıklıkla, nadiren, asla.
Şimdi eşiniz Benimle ilgilenmiyor diye şikayetçi oluyorsa ve bunun miktarı artıyorsa lütfen ilgilenin. Çünkü ilgilenmezseniz o bir takım başka yerlerde ilgi arama davranışında bulunabilir. Küsmek, küslük, konuşmamak gibi durumları lütfen ortadan kaldırın. Çünkü bu yaşam kalitemizi düşüren bir şey. Şöyle çok kısa bir şey. Küsüyorlar, karı koca küsüyorlar. Beyefendinin de sabahleyin bir yolculuğa çıkması lazım. Küs oldukları için kağıda yazıyor. Saat 8'de beni uyandır diye yazıyor. Koyuyor kağıdı kadının önüne. Sabah 8'de uyanmamış adam. 11'de uyanıyor. Uçak kaçmış, her şey bitmiş. Bakıyor karısı yok ortalıkta. Alıyor kağıdı eline. Sabah 8 kalk yazıyor orada. Konuşmazsak, küsersek, dile getirmezsek, isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı dile getirmezsek karşılanır. Ama eşiniz ilgisizlikle ilgili bir ihtiyacını, benimle ilgilen ihtiyacını belirtiyorsa lütfen ilgilenin. Çünkü o ilgi buraya ait.